Efendim herkese merhabalar. 17 Mayıs Cumartesi günü gündemdeki başlıklarla karşınızdayım. Erdoğan Arnavutluk'tan dönerken uçakta, bu malum uçak fotoğrafları var ya, uçakta gazetecilerle mutat görüşmesini yapmış. Bir kez daha fotoğrafa baktığımda size yemin ediyorum, yani 10 kişi varsa 9'unu tanımıyorum. Net. Tanımıyorum yani. Diyeceksin ki sen tanımayabilirsin, biz tanıyoruz. Vallahi siz tanıyorsanız tebrik ederim. Eskiden bu tür fotoğraflara baktığımızda, atıyorum ben Çiller zamanı, Özal zamanı, belki benim hatam kuşakla ilgili diyeceksiniz ama abi baktığında sıradan adam bile Yavuz Donat'ı, Güneri Civaoğlu'nu, işte Mehmet Ali Birand'ı, onu bunu tanırdı ve hepsi deve dişi gibi adamlardı. Şimdi bakıyorum bir Hadi var benim tanıdığım. Bir de Habertürk'ten bir kız var. Ondan sonra ekranlardan gözümün ısırdığı bir kişi var. Gerisi kimdir, nedir? Şimdi bunu niye anlatıyorum? Abi soruya bak. Haberi aynen okuyorum size. Daha önce de böyle dalga geçtiğim şeyler olmuştu ama bir gazetecinin sorduğu soru Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Sayın Devlet Bahçeli ile birlikte 50 yıllık bir kabusu bitirdiniz. Bu aslında Nobel Barış Ödülü gerektiren bir adım, bir devrim. Çünkü PKK tarihinde ilk kez fesih ile birlikte silah bıraktığını açıkladı. Bundan sonra beklenti ya da beklentilerimiz ne olacak? Tam olarak da ne olduğunda biz tamam işte oldu diyeceğiz. <laughs> Soruya bak abi. Yani bir devrim. Yani şimdi bu tür konuşulan bir gazeteci ile bir siyasetçi arasında ilişki bu hale geldiyse ben siyasetçiden korkarım. Gazeteciden değil. O gazetecileri her zaman sokaktan bulabilirsiniz. Gazeteci sıfatıyla sayısız insan var o koltuğa oturmak isteyen. Yani sen yeter ki paradan haber ver. Ne tür ayrıcalıklara mazhar oluyorsunuz, onlardan haber ver. Ama abi yani bu soruyu bu şekilde sorduğunda bu soruyu bu şekilde sorduran, dinleyen ve bunu yanıtlayan bir adamın yani normal olması beklenemez. Bir süre sonra delirirsin ya. Sürekli böyle haşmet mahap, haşmet mahap. Yani normal değil. Şimdi bunu da geçelim. Soru da diyor ki PKK tarihinde ilk kez fesih ile birlikte silahları bıraktığını açıkladı. Allah Allah diyorum. Silahları bıraktığını mı açıkladı? Bırakacağını mı açıkladı? Fesih ettiğini mi söyledi? Fesih edeceğini mi söyledi? Çok ayrı şeyler. Şimdi dün bir arkadaşım aradı, gazeteci. Diyor ki ya çözemiyorum diyor. Trump ne aldı da Erdoğan'ı bu kadar rahatlatıyor? Yani işte Erdoğan beni aradı. Suriye'de yaptırımları kaldırmamı rica etti. Ben de kaldırdım. Büyük haber. Büyük kıyak. Büyük büyük ayrıcalık. Hakikaten önemli bir gelişme değil mi? Trump'ı az çok tanıyorsanız abi bu adam bir şey almadan bir şey vermez. Yani 3,5 trilyon dolar mı ne para topladı herif gitti 3 günde. Yani ne aldı ne verdi? Soru bu. Yani Avrupa'nın yerine acaba Körfez'i mi koyuyor yeni stratejisinde? Körfez'i mi öncüllüyor? Onlarla başka bir stratejik işbirliğine mi gidiyor? Bunlar çok önemli şeyler. Erdoğan'ın bu adamlarla yaratmaya çalıştığı hava, bu gazetecilerle, yani Türkiye bu bölgede muazzam bir güç haline geldi. Ben bir tek soru soruyorum ısrarla. Güzel, PKK'nın açıklamasını duyduk. Ve bizim bilmediğimiz bir takım arkada mekanizmalarla siz bir pazarlık yapıyorsunuz. Ve bu pazarlık belli ki belli bir aşamaya gelmiş ve bir yol haritası var. Ufak tefek kazalar olsa da bir anlaşmaya varılmış. Bu da güzel. Fakat kimse şunun üzerine gitmiyor. Arkadaş YPG ne olacak? YPG ne olacak? Çok basit bir şey söylüyorum. Şey konusunda anlaşıldı. Suriye'nin parçalanması konusunda anlaşıldı. İsrail orada Amerika ile beraber bir plan yapıyor. Bunu biliyoruz. Bu parçalı Suriye fotoğrafında tıpkı Irak'ta olduğu gibi kuzeyde bir Kürt devleti var mı yok mu? Soru bu. Veya Kürt devleti olmasa bile gevşek bir federasyon tanımı içinde aslında tıpkı Irak'ta olduğu gibi Irak Kürdistan Özerk Bölgesi federasyon aslında bu. Şimdi bir parçası Kürdistan'ın orada, kuzeyde 50 bin 60 bin neyse silahlı gücüyle Amerika'nın ve İsrail'in partneri bir güç, bir yapı, bir antite var mı yok mu kardeşim? Bu asla konuşulmuyor. Yani kenarından bile geçmiyor. Dolayısıyla burada Lozan sorusu sorulduğunda Erdoğan hemen diyor ki ben diyor hayatımda diyor bir defa bile Lozan lafını ağzıma aldım mı? Lozan kelimesi konuşuldu mu? Hani o kadar özenli bir şekilde kendini yalıtıyor ki yürüyen bu süreçten. İyi bir şey varsa ben yaptım. Biz zaten o karar verdik. Milletim için hayırlısı buydu, bunu yaptım. Ama toplumda rahatsızlık yaratan bir şeyse o zaman ben Lozan'ı ağzıma almadım. Nereden çıkartıyorsunuz demeye başlıyor. Şimdi bu benim midemi bulandırıyor. Bunu defalarca söyledim, bir daha söylüyorum. Lozan konusuna vurgu yapılıyor olması belki biraz prematüre, erken edilmiş bir laf oldu Kandil tarafından ama bence özünde ve temelde mutabık kalınan bizim bilmediğimiz bir başka plan var. Ve bu plan Türkiye'nin hayrına değil. Benim gördüğüm bu. Yani hem ya geç kaldılar ya başka bir şey oldu ama iktidarlarını yürütmek için yapmaları gereken şey buydu, bunu yapıyorlar.
Mesela baksana diyor ki bizim gündemimizde terörün tamamen devre dışı, saf dışı bırakılması var. Terör örgütünün kendini feshetmesi, silah bırakması var. Bunu eksiksiz, sorunsuz ve yol kazası yaşanmadan gerçekleşmesine odaklanıyoruz. Devletimizin birliği, bütünlüğü, üniter yapısı, rejimi, bayrağı, resmi dil gibi konuların tartışmaya açılmasına rıza göstermeyiz. Kimsenin tereddütü olmasın, devletimiz hükümetimizin gündemine hakimdir. Cumhur İttifakı tam bir dayanışma içindedir. Güzel. Peki adamlar bunun tam tersini söylüyor. Yani burada üniter yapı, rejim, resmi dil falan filan gibi konular, biz bunu tartışmayız. Ama anayasa değişikliği gündeme geldiğinde eşit yurttaşlık 66. madde ne olacak anayasanın? Yani bayrağı değiştirme, değiştirmene gerek yok ki. Bayrağı değiştirmeden de, bayrağın şeklini değiştirmeden de, yani sembolik bir takım şeylere dokunmadan da aslında aşağıda birçok şeyi değiştirebilirsin. O yüzden bekleyip görelim diyorum. O yüzden Suriye'de YPG'nin özenle Colani tarafına ve zamana bırakılıyor olmasını dikkatle takip edelim diyorum. Ve ben diyorum ki buradan bir böyle pis kokular geliyor burnuma. Bu kadar net söylüyorum. Ama ne? Diyeceksin ki ne görüyorsun? Ben bu işin Türk toplumuna anlatılmadan, bu anayasa değişiklikleri yapılmadan düzgün bir şekilde yürütüleceğine inanmıyorum. Toplumsal desteği sağlamadan. Oldu bittiye getirilerek yapılmaya kalkışılırsa da bunun sonuçları olur. İmamoğlu'nun kurduğu cümle tam olarak şu. Diyor ki ancak unutmayalım ki silahların susması tek başına barış anlamına gelmez. Ateşkeslerin arkasındaki sosyal adalet, onurlu bir yaşam ve demokratik bir düzen olmazsa temel haklar ve özgürlükler güvence altına alınmaz. Eşit yurttaşlık. Bakın bu çok önemli. Yani bu eşit yurttaşlık kavramı, kelimesi aslında kendi içinde bu cümleyi sarf eden açısından bir yer iması. Ayağını nereye bastığının iması ve toplumsal katılım sağlanmazsa silahlar bir gün daha yüksek sesle dönebilir. Yani diyor ki siz bunu anlatamazsanız, doğru düzgün yapamazsanız bu anlaşmayı, süreci, o zaman diyor ülke çatışma ortamına sürüklenebilir. Yani daha da büyük bir savaş çıkabilir demeye getiriyor. Aslında diyor ki yani ben içerideyim, bunu Erdoğan'la götürüyorsunuz ama ben bunların yapacağına inanmıyorum. Hani ben aslında bu süreci çok daha iyi yaparım. Çok daha düzgün götürürüm. Hazır arkamda toplumsal destek de var iken. Yani bir çıksa şu anda kesin Cumhurbaşkanı bu dediğimiz süreci çok daha kudretli bir şekilde ben o vaveylayla götürürüm. Ama gözüken o ki Erdoğan böyle bir şeye izin vermeyecek. Yani bütün emareleri çok net bir şekilde söylüyorum. İmamoğlu'nu orada daha uzun süre tutmak. Operasyonlarla, onlarla, bunlarla kaldı ki bugün Mansur Yavaş çok önemli bir laf etmiş. Demiş ki bundan sonra bizim anlaşılıyor ki tek muhatabımız, tek derdimiz AK Parti hükümeti olmayacak. Hakimler, savcılar ve polisler olacak. Onlarla daha çok karşı karşıya geleceğiz.
Yani neyin beklediğini Türkiye'yi, bizi nasıl bir sürecin beklediğini bunu Mansur Yavaş söylüyor. Yani İmamoğlu bir şekilde bertaraf edildi, enterne edildi, adını nasıl koyuyorsanız koyun. Ama ben de burada bir hasımım. Ben de aslında buralara girebilirim. Yani bundan sonra bizim karşımıza hakimler, savcılar ve polisler çıkacak. Yani bu vurgusu da çok önemli. İmamoğlu demişken de bir gelişme daha. Başkan danışmanı Ertan Yıldız ki çok eski arkadaşı ta Beylikdüzü'nden beri savcılığa dilekçe vermiş. Etkin pişmanlıktan yararlanmak için. Şimdi benim anladığım savcılık öyle bir yapı kurmuş ki, öyle bir baskı süreci oluşturmuş ki eğer anlatılanlar doğruysa resmen tehditle, yani pazarlıkla, hani çünkü sıkıştılar. Bugün İmamoğlu ne diyor? Kardeşim diyor 2 ay geçti. 2 ay geçti. Bekliyoruz diyor. Ne turp çıktı ne dananın kuyruğu koptu. Hani 2 aydan beri demiş ki ne para dolu ayakkabı kutuları, ne dolar fışkıran para kasaları, ne 300 bin euroluk hediye saatler 17-25'e gönderme yapıyor. Ne milyon dolarlık offshore hesapları, ne telefon tapeleri, ne de önceki olaylarda etrafa saçılan skandal e-mailler çıktı. Oysa en büyük hayaliniz tüm bunları video yapıp grup toplantısında millete izlettirmekti. Olmadı. Ne heybeden turp çıktı ne de dananın kuyruğu koptu. Gücünüze gidiyor biliyorum ama ne yazık ki yine aldatıldınız. Allah Allah. Şimdi bu yani aslında savcılara yönelik, özellikle de Akın Gürlek'e yönelik büyük bir baskı. Bunu zaten biliyoruz. Erdoğan'ın Akın Gürlek'in vaat ettiği çerçevede bir şey çıkartamamasından, onunla dönüp ya aslında karşıya karşıya kaldığımız bir yolsuzluk olayından çok öte kolları cemaatlere, işte yurt dışına uzanan bir büyük ihanet şebekesiyle karşı karşıyayız ve bu ihanet şebekesini aynen Ergenekon'da olduğu gibi mücadele edeceğiz demeye getiriyor. Benim anladığım bu gözaltına alınan veya cezaevinde tutulan her neyse insanlara etkin pişmanlık üzerinden, yani Ertan Yıldız'ın da bence şeyi o, hani sıkıştıra sıkıştıra işte tıpkı Mabbas'ın olduğu gibi bu Kültür AŞ Genel Müdürü adam diyor ki kardeşim benim bir hayatım var. Bunlar bırakmayı düşünmüyor. Giderek daha da sertleşecek. Cezaevinde bir gün geçirmek bile büyük bir dert. Ben hayatımı burada mı çürüteceğim diyor, deme noktasına getiriliyor ve diyorlar ki ya bak bu Ekrem'i yakacağız. Hani arkasından neler çıkacak? Yani sen de yanma istiyorsan gel pişmanlıktan yararlan, biz seni bırakalım. Şu metnin altına imzanı atıver.
Benim gördüğüm böyle bir baskı ortamı oluşturuluyor. Ama bunu öylesine büyük bir tazyikle ve süreklilikle yapacaklar ki arkası gelecek. Yani ben bunun daha da genişleyeceğini, daha da sertleşeceğini, kesifleşeceğini zaman içinde ve hani bu tür şeyleri daha çok, daha yoğun bir şekilde göreceğiz. İtiraflar, işte etkin pişmanlık ama İmamoğlu'nun dediği gibi ortaya hala kamunun zihin algısında kardeşim bu herifler de büyük hırsızmış, büyük götürmüşler veya ihanet içindeler lafını, imgesini oluşturacak somut bir şey ortaya koyamadılar. O yüzden de ne yapıyor? Hani Goebbels'in söylediği gibi yani ne kadar büyük yalan olursa, yani attığınız yalan ne kadar büyük, ne kadar daha büyük olursa o kadar inandırıcı olur. O yüzden de pompala pompala büyütüyorlar ve Allah var, başta söylediğim o gazeteci güruhu, o zihniyet olduğu müddetçe de bu en kolayı. Pompalıyorsun. Tek sorun ne? Sosyal medya, internet. Gazze maalesef bu arada. Gazze ile ilgili mesela o konuya da dikkat ediyorum. Hani işte Gazze'de şu oldu, bu oldu. Hamas yani Gazze'den çekilme, yani Gazze'deki yönetimi devretmeye hazır olduğunu açıklamış. Daha vahimi İsrail Gazze'yi tamamen işgali başlattı, düğmeye bastı. Resmen bastı. Yani Gazze'yi tamamen işgal edecekler. Yani bir yandan Türkiye buna sesini çıkarmıyor. Çünkü bu soru sorulduğunda Erdoğan şey diyor. Kızılay'ımız orada. Biz gece gündüz yardım ediyoruz. Gemiler de orada, gemicikler de orada. Yani yapılan ihracatı rakamlarını internette çok rahatlıkla bulabiliyorsunuz yapılan işleri. Dolayısıyla al gülüm ver gülüm. Trump da zaten tam bu kafada bir adam. Erdoğan'a diyor ki sen SDG'ye orada bulaşma, önünü aç. Biz Jolani ile bunu götürürüz. Oradaki o yapıya dokunmayacaksın. Ben de içeride sen ne yapıyorsan yap kardeşim, devam et. Şu konuya da girmeden edemeyeceğim. Erdoğan gene yaşananlar demek ki hakikaten gündemi o kadar ciddi köpürtüyorlar ki böyle bir sis bulutu içinde yaşatıyorlar adeta bizi. Yani hiç gerçekleri konuşamıyoruz. Kardeşim müteahhitlerin yaptıkları bilmem ne. Biraz gelince gaz bulduk. Hemen doğal gaz bulduk. Karadeniz'de 75 milyar metreküplük doğal gaz keşfi yaptık. 30 milyar dolar para. Yani düşünün 128 milyar dolar kayıp diyorduk ya nerede nerede. 30 milyar dolar büyük para bulduk. İşin aslı ne? İşin aslı şu. Bir, sizin o bulduğunu iddia ettiğiniz gazı, daha önceki gazlarda da öyle oldu. Uluslararası bağımsız konsorsiyumların gelip evet burada bu gaz var demesi gerekiyor bir. İki, eğer gerçekten bulduysanız bu gazı, bu gazın çıkartma maliyeti diye bir şey var. Yani sahanın Keşfi, araması, araştırılması milyonlarca dolar ki bunu yabancılarla beraber ortak yapmak zorundasınız. Çünkü bu bir know-how nihayetinde. Bu know-how bizde yok. O gemiler bile kiralık. Bunların hepsi okey. Mesele senin topraklarında, senin karasularında böyle bir şey buluyor olmak çok da kıymetli. Ama bir şey atlanıyor. Kardeşim bunun ha dedin buldun tam anlamıyla tespiti ve bunun yatırım yapılacak. Yani orada bir kuyunun açma maliyeti, o derinliğe inme maliyeti, onu çıkarma maliyeti, onu işleme maliyeti, o sahayı kıymetlendirme maliyeti, bunun zaman ölçüsü, yani T zamanda bunu yapabiliyorsun. Bu süre zarfında harcayacağın paranın, bulunan rezervin, yani onaylanmış rezerv, evet bu kadar gaz burada var, uluslararası konsorsiyum, altını çiziyorum. Çünkü sen bunu kendi öz kaynaklarınla yapmaya kalksan bile uluslararası piyasalar bunu referans alacak. Dolayısıyla bir konsorsiyum oluşturulup bağımsız, evet bu kadar gaz var. Bunu bu kadar zamanda çıkartırsınız. Bu kadar zaman çıkartmaya devam edersiniz ve bunun toplam size maliyeti bu kadar olur ve bunun getirisi bu kadar olacağı için de evet bu feasible, yani karlı bir iştir. Türkiye'nin yararınadır diyecek ciddiyette bir şey olması lazım. Yoksa yani öyle bir yapıyorlar ki milleti karanlık bir odaya sokuyorlar. Tuttuğu yerden tarif ediyor. Yani kimisi kuyruğunu, kimisi başka bir yerini tutuyor ve başlıyor bağırmaya. Buldum. Neyini tuttun emin değilsin. Kuyruğunu mu tuttun hayvanın, başka bir yerini mi tuttun hayvanın? Onu zaman gösterecek. Işıklar yanınca anlayacaksın. Ki korkarım biz sadece kuyruğunu değil başka yerlerine tutuyoruz hayvanın. Yani tutacağımız kadar tuttuk zaten de. Yani daha ne kadar derinleşebilir, daha ne kadar iş ciddiyete varabilir bilmiyorum. Daha fazla bu benzetme üzerinden daha fazla yürümeyeyim istiyorsanız. Son olarak şunu söyleyeyim. Bu doğalgaz hikayesi hani öyle bir tantana kopartıyorlar ki işte 30 milyar dolarlık rezerv bulduk falan. Güzel. Hani gargara gelecek gelmeyecek, ne kadar zamanda gelecek. Ama son 2 ayda sadece İmamoğlu'na yönelik yapılan operasyonda Türkiye'nin ekonomisi öyle bir darbe yedi ki bu darbeyi emilimi için, yani hissettirmemek için, dolar yükselmesin diye harcanan para, çıkan para, giden para 143 milyar dolar. 143 milyar dolar. 30 milyar dolar gaz buldum diyorsun. Bulup bulmadığın belli değil. Ne kadar zamanda çıkartacağın bağımsız kuruluşların raporları, bunun Türkiye'ye maliyeti, gerçekten feasible olup olmadığı belli değil. Somut rakam değil. Somut rakam 2 ayda 143 milyar dolar para harcadık. Sadece İmamoğlu'na operasyon yapıldı diye. Reel olan bu. 143 milyar dolar. Şaka değil. Bunu ben söylemiyorum. Ali Babacan söylüyor. Yani zamanında ekonominin patronluğunu yapmış bir adam bunu söylüyor. Bunu da niye söylüyorum? Son olarak kapatırken siz bu gargaraları yapıyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz. Neyi örtmek için? Neyi örtmek için söyleyeyim son olarak. Abicim AK Parti Adana Milletvekili Ahmet Zembilci'nin oğlu Muhammed Tayyip Zembilci Çocuğun adını bile Tayyip koymuş. Abi herif babasının çakarlı arabasında, tahsisli plakasında milletvekiline veren plakayla uyuşturucu taşımaya başlamış. Resmen. Şimdi bunu örtüyorsun. AK Parti milletvekilini arabada pudra şekerleri gördük. Neler neler gördük. Şimdi neyi gördük? Milletvekili, AK Parti milletvekilinin oğlunun arabasında aslanlar gibi uyuşturucu taşınıyor. Yaptığı mesajlar çıktı ortaya. Attığı mesajlar. Çay taşımıyoruz AMK, uyuşturucu taşıyoruz. Polis beni arayamaz, kendim getiririm. Bak, adam babasının alnına gelmiş. 25 kilo 850 gram esrar, araç 1.3 milyon lira skunk tarzı uyuşturucu valizlere gizlenmiş 53 ayrı pakette ve adam yakalandığında, Tayyip Bey yakalandığında uyuşturucu şey içiyormuş. Direksiyon başında da içiyormuş baba. Yani neyi örtüyorlar? Hep diyorum ya size, büyük projeler, büyük barış, büyük demokrasi. Soru şu, kardeşim sen ezanın ve bayrağın altına neyi gizliyorsun? Bunu ön plana çıkarak en büyük yurtsever, en büyük vatansever benim diyerek sen bunları gizliyorsun. Her türlü pislik, yolsuzluk var. Yok değil. Boğazına kadar pisliğe batmış. Bunlar aşağıda baba malı götürüyor. Zaten biliyorduk götürdüğünü ama benim asıl takıldığım, kızdığım, sinirlendiğim, üzüldüğüm Türkiye'nin bu hale geliyor olması ve bunların bu koltuklara yapışmış olması. Hiçbir şekilde ben bir daha hep söylüyorum, demokratik yollarla, bir sandıkla kalkıp gideceklerini düşünmüyorum. Eğer böyle bir olasılık varsa, yani sandığa gidip de yenileceklerini %100 görürlerse, ki şu andaki durum odur, net odur. Bugün seçim olsa Ekrem İmamoğlu'nu içeriden çıkarma, Mansur Yavaş'ı içeri at, Özgür Özel'i içeri at, bilmem kimi içeri at. CHP desin ki kardeşim bir tane çoban var Diyarbakır'da, Samsun'da, İzmir'de. Bir tane öğretmen kadıncağız var bilmem kim. Adayımız budur. %51 alarak seçilir. Şimdi böylesi bir durum varken, bu net bir şekilde ortadayken sizce sandığın gelmesine izin verirler mi? Bu çete etrafına çökmüş bir çete var. Ya bu böyle kesif bir ilk halkası atıyorum 2000 kişi, 5000 kişi, 10.000 kişi, 100.000 kişi böyle silsile gibi gidiyor. Bir çıkar çetesi ve yağmalıyorlar devleti. Adam diyor ki kardeşim ben bu herif giderse Bana çökerler. Yani ölümcül bir şey bu. Devri sabık dediğim bir kişiye başlamıyor ki. Bütün bir aileye, bütün bir güruha, bütün geriye dönük olarak bütün o araştırmalar, bütün devletin bütün imkanlarıyla kayıtlara ulaşmak ve takır tapır bunları ortaya çıkarmak. Sümen altı edilen dosyaları çıkarmak. Sadece İBB zamanındakileri çıkarsalar, İmamoğlu'nun bugün yattığının 10 katını yatarlar, 100 katını yatarlar. Onu da kendileri biliyor. Dolayısıyla yani bu şekilde bırakacaklarını düşünmüyorum. O yüzden gördüğüm o giderek daha da sertleşiyor. Sertleşirken de muhatapları, sırtlarını sıvazlayan muhatapları Gazze'de sesini çıkarma. Gazze'de biz bildiğimizi yapacağız, orayı parçalayacağız, ikna edeceğiz. Yeni bir Orta Doğu'yu kuruyoruz. Sen buna evet de. Büyük Orta Doğu'nun eş başkanısın madem, görevini yerine getir. Söylenen bu. Efendim herkese iyi akşamlar diliyorum.